İcralar durduruldu. İcra hukuku nedir? Borcunu ödemeyen borçlunun borcunun alacaklının talebi üzerine devlet zoruyla taşınır ve taşınmaz varlıklarına el konarak karşılanmasını konu alan hukuk dalıdır. İcra takibinin kapsamı nedir? Borçluya borcunu ödemesi için yapılan işlemlerin tümü takip kapsamındadır. Takip durur mu? Olağan durumlarda takip borçlunun yapacağı itiraz ile durabilir. Ancak şu an incelenecek konu olağanüstü bir yol olan takiplerin durması olayıdır. İcra ve İflas Kanunu madde üç yüz otuz. Salgın, hastalık, umumi bir musibet veya harp halinde Cumhurbaşkanlığı kararıyla memleketin bir kısmında veya bazı iktisadi zümreler lehine muayyen bir müddet için icra takipleri durabilir. Covid on dokuz. Koronavirüsler soğuk algınlığından Orta Doğu solunum sendromu ve şiddetli akut solunum sendromu gibi daha ciddi hastalıklara kadar çeşitli hastalıklara neden olan büyük bir virüs ailesi. Salgın kısa sürede dünya çapında yayılmış ve yüz binlerce kişiye bulaşmıştır. Şu an bu virüsün olmadığı ülke neredeyse yok. An itibariyle Covid on dokuz salgınından ölen kişi sayısı on iki bin civarındadır. Hukuk sistemi. Hukuk sistemimiz böyle salgın durumları için gerekli önlemleri içinde barındırır. Bu kapsamda salgın hastalık, umumi bir musibet veya harp halinde Cumhurbaşkanı kararıyla memleketin bir kısmında veya bazı iktisadi zümreler lehine muayyen bir müddet için icra takipleri durabilir. Peki bu durum nasıl işler? Cumhurbaşkanı kararnamesi ile İcra İflas Kanunu madde üç yüz otuz devreye girer. İlk olarak durum tespiti yapılır, kararname devreye sokulur, resmi gazetede yayınlanır ve devreye girer. Peki bu durumda ne olur? Borçlu açısından hakkında yapılan takip işlemlerinin hepsi askıda bekler. Yine borçlu açısından aktif ve pasiflerine herhangi bir işlem sonraki emre kadar yapılamaz. Alacaklı açısından alacaklının haklarının korunması için takip askıdadır. İptal olmaz, geriye yürümez. Ancak alacaklı bu kapsamda sadece bekler.